Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslında bu videoda sizlere moralinizi yerine getirecek bir konudan bahsetmek isterdim. Ancak öyle vahim gelişmeler yaşıyoruz ki birçoğumuz içinden geçtiğimiz bu sürecin farkında mı emin değilim. Videonun sonunda söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Arkadaşlar, yakın dönemde Rusya ile silahlı bir çatışmaya girmemiz kaçınılmaz olacak gibi. Putin'le yaptığımız anlaşma sizi asla yanıltmasın. Rusya ile vardığımız mutabakatın uzun süreli olması imkansız. Neden mi? İdlib'de otuz üç askerimizi şehit verdik. Bu olayın iç yüzünü devletimiz illaki biliyor. Ancak dillendirmiyor. Sizlere elimden geldiği kadar bu detayları anlattım. Sonuna kadar izlediğinizde durumun vehameti ve büyüklüğü karşısında eminim ki sizler de çok şaşıracaksınız. Arkadaşlar, öncelikle size çok kısa bir açıklama dinletmek istiyorum. Erdoğan aslında şu an yaşadığımız süreci diplomatik dille açıkça söylüyor.
Değerli arkadaşlar, meseleyi sadece İdlib parantezinde değerlendirmek bizi yanıltabilir. Burada asıl bakılması gereken Türkiye'nin bütünüyle bir Suriye politikasıdır. Yani bunu etraflıca ele almamız lazım. Şayet biz bugün Suriye sınırlarımızı terör örgütlerinden arındırmaz isek, yarın karşılaşacağımız manzara açıkça ortadadır. Bugün Kamışlı'da, Resulayn'da, Tel Abyad'da, Ayn Arap'ta, Cerablus'ta, Münbiç'te, Elbap'ta, İdlib'de vermediğimiz savaşı Allah göstermesin yarın Şırnak'ta, Mardin'de, Şanlıurfa'da, Gaziantep'te, Hatay'da vermek zorunda kalırız. Çünkü karşımızdaki senaryonun asıl hedefi Suriye değil, Türkiye'dir. Suriye'de istediklerini alanlar namluları hemen Türkiye'ye çevirecektir. Bugün Suriye'yi fiilen üçe bölenlerin Türkiye'nin bütünlüğüne saygı göstereceğini düşünmek gafletten öte bir durumdur.
Doğu Akdeniz'de dünyanın en büyük petrol ve doğal gaz rezervi keşfedildikten sonra bu denize kıyısı olan ülkelerin hepsi Amerika tarafından ya parçalandı ya da iç karışıklığa ve çatışmalara sürüklendi. Amerika Akdeniz'deki zenginliğe tek başına çökme ve ele geçirme planlarını başlatırken en çok Türkiye ile uğraşacağını da biliyordu. Nitekim tahminlerinde yanılmadı ve yıllar geçmesine rağmen hala devletimizin engelini aşabilmiş değil. Bizim yaşadığımız on yedi yirmi beş Aralık Gezi olayları, ekonomik operasyonlar, FETÖ tehlikesi, on beş Temmuz işgali hep bu engelin ortadan kaldırılması içindi. En son yirmi yedi Şubat'ta İdlib'de otuz üç askerimizin şehit olması da yine bu hedef doğrultusunda oldu. Devleti yönetenler elbette ki gerçeği söyleyemezler. Ancak şu bir gerçek ki askerlerimizi şehit eden Esad değil, Rusya ile birlikte Amerika, Almanya, Fransa ve İran'dır. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Almanya, Fransa, İran ve Amerika da Rusya'ya bu konuda büyük destek vermiştir. Askerlerimizin şehit edilmesini sadece Putin yaptı dersek karşımızdaki bloğu gözden kaçırmış olur ve sonuçta da ölümcül olaylarla karşı karşıya geliriz. Amerika ve Rusya asla düşman değildir. Bunlar Soğuk Savaş döneminde de düşman olmamıştır. İki devlet de dünyayı bir dönem birlikte yönetmiştir. Bu ülkelerin ilişkilerine detaylı girmemize şu an için gerek yok. Geçmiş politikalarını okuyun, birbirlerine gerçek anlamda çok zararları olmadığını hemen görürsünüz. Amerika, Türkiye engelini aşamayınca Rusya ile gizli anlaşmaya vardı. Bu net. Amerika Esad'ı öldürmüyor, Rusya'nın insafına bırakıyor. Karşılığında da Rusya, Amerika'nın kurduğu terör örgütü Y P G'nin Suriye'de toprak işgal etmesine ses çıkarmıyordu. Uluslararası ilişkilerde devletler ne kadar çatışsa da yeri geldiğinde belli çıkarları için belirli konularda ittifaklar kurar. Bunda yadırganacak bir şey yoktur. Amerika ve Rusya bazı konularda ne kadar çatışsa da Doğu Akdeniz'de kesin anlaşmış durumda. Burada Amerika mutlaka Rusya'ya çıkacak petrol ve doğalgazdan pay vermeyi de taahhüt etmiştir. Eğer ki Rusya Amerika'dan böyle bir taahhüt almamış olsaydı bizimle ilişkilerini bu derece bozmayı göze alamazdı. Manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Bizim olan zenginliği elimizden alıp kendi aralarında paylaşmak için anlaşıyorlar. Peki Almanya, Fransa ve İran bu işin neresinde? Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Geçen yıl Avrupa ordusu fikri çok tartışılmıştı. Almanya ve Fransa önderliğinde kurulacak olan bu orduya Rusya da büyük destek vereceğini söylemişti. Almanya ve Fransa bu orduyla birlikte Amerika'ya olan bağımlılıklarını hem ortadan kaldırmayı hem de Doğu Akdeniz'den Amerika'ya atmayı hedeflemişlerdi. Ancak bu iki ülkenin Rusya'dan ziyade istedikleri ülke Türkiye'ydi. Türkiye ise kurulacak orduda Almanya ve Fransa'yla aynı yetkilere sahip olmak istemiş, ayrıca bir takım isteklerde de bulunmuştu. Türkiye bu şartlarla Almanya ve Fransa'nın karşısına çıkınca Avrupa ordusu fikri de rafa kaldırılmak zorunda kaldı. Türkiye kendi açısından haklıydı. Çünkü İpek yoluyla birlikte dünyada bambaşka bir blok oluşacak ve Türkiye kazanacak blok belli olduktan sonra oraya katılacaktı. Türkiye Avrupa'ya bu kazığı attıktan sonra bunun mutlaka bir karşılığı olacağını devletimiz illaki biliyordu.
Peki İran'ın buradaki rolü neydi? Arkadaşlar, bugün İran'ın bölgedeki en büyük müttefiki Esad'tır. Esad Nusayri'dir ve mezhepçidir. Bu yönüyle İran'la içli dışlıdır. Bugün Esad'ın askerleri denilen unsurların büyük çoğunluğu İran'ın diğer bölgelerden getirdiği Şii milislerdir. Bunlar defalarca askerlerimizle çatışmaya girmiş ve Türk ordusu bunların binlercesini öldürmüştür. Ancak en son otuz üç askerimizin şehit edildiği olayda İran'ın karadan büyük desteği olmuştur. Rusya ve Amerika açısından ise durum bambaşkaydı. Rusya Putin'le birlikte Çarlık günlerine dönme stratejisini hayata geçirmiştir. Önce Gürcistan'a saldırıp Kuzey Osetya'yı aldı. Sonra Kırım'ı ilhak etti. En son çöktüğü yer ise Suriye'ydi. Suriye'ye gelesiye kadar Rusya'yı kimse durdurmadı. Amerika bilerek ses çıkarmıyor ve Rusya'nın biraz daha yayılmasına izin veriyordu. Ta ki Türkiye Rusya'nın karşısına çıkasıya kadar. Kabul etsinler veya etmesinler. Arkadaşlar, bugün Amerika ve Rusya'yı durdurmayı başarabilen tek ülke Türkiye olmuştur. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarıyla Amerika'yı durdurduk. Oluşturmak istediği terör koridoruna hançerimizi sapladık. Bahar Kalkanı harekatıyla da Rusya'yı durdurduk. Nasıl mı? Rusya'nın temelde üç hedefi var. Suriye'deki tüm Sünni Müslümanları ülkeden kovup orada Nusayri devletinin kurulmasını sağlamak, Türkiye'yi Suriye'den çıkarmak ve Suriyeli mültecileri kullanarak devletimizi parçalanma sürecine sokmak. Rusya ile daha önce yaptığımız mutabakatların tek amacı vardı. O da zaman kazanmak. Türkiye bu arada boş durmuyor, Suriye'de adım adım politikalarını uyguluyordu. Rusya ile bir gün çatışacağımızı zaten biliyorduk. İdlib en hassas noktaydı. Rusya bizimle anlaşmasına rağmen perde gerisinde Almanya, Fransa, İran ve Amerika'nın desteğiyle İdlib'de bilerek sivilleri bombalamaya başladı. Böylece milyonlarca mülteci sınırımıza yığıyor, Türkiye'nin yüküne yük katıyordu. Yani arkadaşlar, Rusya ile birlikte diğer dört devlet de Türkiye'den kurtulma konusunda anlaştı. Türkiye Rusya'ya daha önceden askerlerimizin koordinatlarını haber verdiği halde Rusya bilerek gidip konvoyumuzu vurdu ve otuz üç askerimizi şehit etti. Böylece Fransa ve Almanya da Rusya'yı kullanarak Avrupa ordusunun intikamını alıyordu. Ayrıca Amerika perde gerisinden olayları izleyerek Türkiye ve Rusya'nın sonunda çatışacağını hesap ediyor. İran ise Türkiye'nin Suriye'den atılarak Şii Hilali projesini tamamlayacağını düşünüyordu. Bu beş ülke yani Amerika, Rusya, İran, Almanya ve Fransa şehitlerle birlikte Türkiye'nin iç karışıklığa sürükleneceği ve Suriye'den askerlerini çekeceğini hesap etti. Rusya Suriye hava sahasını kontrol ettiği için Türkiye'nin havadan bir saldırı yapamayacağına emindi. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı.
Şu an üstte linki çıkan bir önceki videomda da anlattığım gibi Türkiye özellikle havadan Suriye'ye dalıyor ve Rusya'nın çok güvendiği hava savunma sistemlerini ilk hedef olarak belirleyip yok ediyordu. Üstelik bunu öyle füzelerle, uçaklarla değil, sadece SİHA'larla yapıyordu. Böylece Rusya'nın karizmasını fena halde çiziyorduk. Türkiye bununla da kalmıyor, Esad'a destek veren Rus komutanları ve onlarca Rus askerini de öldürüyordu. Siz bakmayın arkadaşlar Türkiye'nin Esad'ı hedef aldığını söylediğine. Devlet dili bunu gerektirdiği için böyle konuşuldu. Oysa ki Türkiye Rus ve İran askerlerini hedef alıyor ve onları yok ediyordu. Putin bir anda ne uğradığını şaşırıyor ve Türkiye ile yeni bir mutabakat yapmak için masaya oturmayı kabul ediyordu. İşi sadece Rusya ile bırakmadık. Avrupa'nın en çok korktuğu mülteci sorunuyla da onları tanıştırdık. Hiç kimsenin beklemediği anda kapıları açtık. Bu soğuk havalara rağmen bile yüz binlerce insan şu an Yunanistan sınırına dayandı ve açıklanan rakamlara göre en aşağı yüz bin kişi Yunanistan içine girmiş durumda. Avrupa Türkiye'yi iç karışıklığa sürüklemeye çalışırken bir anda kendisi tutuşuyor ve Erdoğan'a telefon üstüne telefon açmaya başlıyorlardı. Havalar ısınıyor arkadaşlar. Göreceksiniz, milyonlarca insan Avrupa'ya yönelecek. Sınırları kontrol etmeleri mümkün değil. Hem denizden hem karadan milyonlarca insan Avrupa'ya gidecek. Şuna emin olun, özellikle MİT eliyle yüz binlerce göçmen Avrupa'nın içine taşınacak. Her şeyi göze almış durumdayız ve Erdoğan'ın da dediği gibi Türkiye artık kapıları kapatmayacak. Arkadaşlar, dünyada çok büyük bir paylaşım savaşı başladı. Rus basınını da takip etmenizi öneririm. İngilizceniz varsa Rus medyasının yayınlarına da arada bir bakın. Biliyor musunuz arkadaşlar, İdlib'de askerlerimiz şehit edilmeden önce Rus medyasında Türkiye'den Hatay'ın alınması konuşulmaya başlanmıştı. Aradan bir hafta ya da on gün geçti geçmedi. Askerlerimiz şehit edildi. Size Erdoğan'ın videosunu izletmiştim. İşte bundan dolayıdır ki Başkan Erdoğan esas hedefin Suriye değil Türkiye olduğunu söylüyordu. Bugün geldiğimiz durumda Rusya Suriye'deki kazanımlarından geri adım atmayacak. Orada rahat edebilmesi için Türkiye'nin mutlaka çıkarılması gerekiyor. Türkiye ise kendi vatanının güvenliği için Suriye'den çıkamaz. Çıktığı an emin olun ki başta Hatay olmak üzere Güneydoğu ve Akdeniz bölgesinde kaybeder. Türkiye Suriye'den çıkmayacak. Kendi sınırımızda güvenli bölgeyi oluşturup oraya Suriyeli mültecileri yerleştirmek ve nihayetinde o bölgeyi egemenliğimiz altına almak en büyük hedefimiz. Dillendirilmese de esas hedefimiz misak-ı milli sınırlarına tekrar kavuşmak. Rusya hem Suriye'nin Akdeniz kıyılarını hem de Doğu Akdeniz'de kendisine vaat edilen zenginliği istiyor. Türkiye ise buna şiddetle karşı çıkıyor. Rusya Türkiye'nin Suriye'de önü alınmazsa ileride durdurulması imkansız bir güç haline geleceğini de çok iyi biliyor.
Bu durum ise iki ülke arasında silahlı bir çatışmayı kaçınılmaz kılıyor. Arkadaşlar, Rusya ile en son imzaladığımız mutabakat çok uzun soluklu olmayacak. Putin bir şekilde bahane bulup bu mutabakatı bozacak. İşte o an her şeye hazır olmamız gerekiyor. Rusya bizimle çatışmaya başladığında Amerika'da Y P G üzerinden saldırıya geçecek. İşte o zaman kızılca kıyamet kopacak. Çünkü Rusya ile çatışmaya başlarsak bu iş kesinlikle Ege'ye de ve Yunanistan'a da sıçrayacak. Ve Rusya da Yunanistan'a yakın olduğu için onun da savaşa girmesini destekleyecektir. Biz hep tek olduk, onların hepsi. Artık bazı gerçekleri anlamamızın vakti geldi. Bizler ölüm kalım savaşı veriyoruz. Adamlar esas hedef olarak Türkiye'yi parçalama planını hem yürürlüğe koydular hem de süreci inanılmaz hızlandırdılar. Her yönden saldırıya geçecekler. Bizim yapmamız gereken mümkün olduğu kadar daha fazla silahlanmak ve devletimizin etrafında çelikten bir duvar gibi kenetlenmek. Arkadaşlar, Türkiye artık Rusya ve İran'ın canını gerçekten acıtacak politikalara yönelmeli. Ortada olan bir gerçek var ki en iyi savunma taarruzdan geçer. Rusya'nın da İran'ın da birçok yumuşak karnı mevcuttur. Türkiye hem Rusya içindeki milyonlarca Müslümanın hem de İran içindeki yirmi milyon Azeri'nin ayaklanması için çalışmalarını hızlandırmalıdır. Bu ülkelerin ayrılıkçı hareketlerle tekrardan baş başa bırakılmasının zamanı gelmiştir. Bu işin geri dönüşü kalmadı arkadaşlar. Avrupa'ya da hem Afrika'dan hem de bulunduğumuz coğrafyadan milyonlarca mülteci gerekirse M İ T tarafından taşınmalı ve onlara da yaptıklarının bedeli fazlasıyla ödetilmelidir. Çünkü Avrupa'yı vuracak en etkili silah mültecilerdir. Mülteci sayısı arttıkça Avrupa'nın iç karışıklığa sürüklenmesi kaçınılmazdır. Durum artık öyle vahim bir noktaya geldi ki bu işin AK Partilisi, M H P'lisi, C H P'lisi kalmadı. Erdoğan devletimizi korumak için çırpınıyor. Neden içimizdeki bazı insanlar ısrarla bunu anlamamakta direniyor? Bu devlet savaşa girerse hiçbirimizin gözünün yaşına bakmayacaklar. Hadi Suriyelilerin sığınacakları bir Türkiye vardı. Bizim öyle bir şansımız da olmayacak. Zaten olmasına da gerek yok. Bunlar gibi vatanımızı terk edip rezillik içinde yaşayacağımıza vatanımızı savunur ve bu topraklar için şehit düşeriz. Atalarımız nasıl davrandıysa yine aynısını yaparız. İster kadın, ister erkek, ister yaşlı, ister genç olsun fark etmez. Bizde söz konusu vatansa gerisi teferruat olur. Gün birlik günüdür arkadaşlar. Bizler dinimiz, namusumuz ve vatanımız için yaşarız. Vatanımız için şehit olmayı en yüce mertebe biliriz. Türkiye varsa biz varız. Allah bizleri ezansız ve vatansız bırakmasın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Allah'a emanet olun.